Antik Mısır'da bereketle yakından ilişkili pek çok tanrı ve tanrıça bulunmaktaydı. Bunlardan en bilinenlerinden biri, doğurganlığın, büyünün ve korumanın ilahi annesi olarak kabul edilen Isis'tir. Isis, aynı zamanda Nil Nehri'nin bereketi ve toprakların verimliliğiyle de derin bir bağa sahipti. Mısırlılar için tarım hayati bir öneme sahipti ve Isis, bu önemin ilahi bir yansıması olarak saygı görüyordu. Bir diğer önemli bereket figürü ise, özellikle hasat zamanında ön plana çıkan Renenütet idi. Tahılın büyümesi ve korunmasıyla yakından ilişkili olan bu tanrıça, bolluk ve refahın sembolü olarak kabul edilir ve genellikle yılan formunda tasvir edilirdi. Yunan mitolojisinde ise tarımın, bereketin, mevsimlerin ve anne sevgisinin güçlü tanrıçası Demeter, en önemli bereket figürlerinden biridir. Kızı Persephone'nin yeraltı dünyasına kaçırılması ve Demeter'in duyduğu derin üzüntü, mevsimlerin döngüsünü ve toprağın bereketinin inişli çıkışlı doğasını mitolojik bir dille anlatır. Demeter'e sunulan adaklar ve adına düzenlenen gizemli Eleusis törenleri, toprağın verimliliğini artırmaya ve iyi bir hasat elde etmeye yönelik önemli ritüellerdi. Roma mitolojisinde Demeter'in karşılığı olan Ceres de benzer özelliklere sahipti ve tarımın ve hasadın tanrıçası olarak büyük saygı görüyordu. Mezopotamya'nın kadim uygarlıklarında ise aşkın, bereketin ve savaşın güçlü tanrıçası İnanna, Sümer veya İştar, Akat, Babil, Asur önemli bir yere sahipti. İnanna, İştar, yalnızca cinsel ve fiziksel bereketle değil, aynı zamanda toprakların verimliliği ve ürünlerin bolluğuyla da yakından ilişkilendirilirdi.